Yazdık en başa birikim, nesilden nesile yaşa birikim. Adını yazdık en başa birikim, nesilden nesile yaşa birikim. Adını yazdık en başa birikim. Nesilden nesile yaşa birikim, adını yaz. Nesilden nesile yaşa birikim. İnanmış nesillerimiz. Hayata atılan bir adım oldu. Bugünden yarına bir köprü kurdu. Zulmün karşısında dağ gibi durdu. Bir dağın nesillerimiz. Nesilden nesile yaşa birikim. Adını yazdık en başa birikim. Nesil
Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Birikim Ailesi, Birikim Genel Müdür Yardımcım Adem Hocam, e, Ticaret Odası Sayın Başkanımız ve çok kıymetli okul müdürlerim, şube müdürlerim, değerli misafirler ve kıymetli öğrencilerim ve değerli mesai arkadaşlar, öğretmenlerim. Hepiniz hoş geldiniz. Yağmur gelmeden hemen hızlı gitmek istiyoruz ama öncelikle Sayın Kaymakamıma e, söz vermek istiyorum bizi onurlandırdığı için.
Bir e, eğitim öğretim kurumu olarak e, hizmete açılmak üzere bugün buradayız. E, tabii ki Bandırma ilçemiz eğitime önem veren kurumlarıyla, gerek özel kurum ve kuruluşlarıyla, gerekse e, milli eğitimde yapılan atılımlarla, yeni okulların da açılmasıyla ve Bandırmalıların da göstermiş olduğu teveccühle birlikte eğitim öğretim e, son derece e, ileri düzeyde. Bu açıdan her geçen gün bir kurumumuzun faaliyette bulunması, halkımızın, vatandaşlarımızın, kurumlarımızın özen göstermesi gerçekten hepimizi onurlandırmakta, gururlandırmakta. Zira bir toplumu eğitimle, eğitim öğretim kurumlarıyla çalışarak, çabalayarak, okuyarak, öğrenerek daha ileri düzeylere, daha müreffeh düzeylere götürebiliriz. Ben de bugün itibariyle açılışı gerçekleştirilecek olan kurs merkezinin hayırlı olmasını diliyorum. Ee, emeği geçenlere teşekkür ederek hepinize sağlık, huzur, e, mutluluklar diliyorum.
Cümle almak istiyorum müsaadenizle.
Pek hazırlıklı gelmedi. Her yıl e, rutin olarak bir kurumumuzda eğitim öğretim e, faaliyetlerimizin açılışı için sembolik olarak bir açılış gerçekleştiriyoruz. Şu an Birikim Okulları bin dokuz yüz doksan altı yılında faaliyet gösteren bir kurum. Şu an Türkiye genelinde on beş tane kampüsümüz, yirmi üç tane kursumuz, altı tane de Birikim Biricik anaokulumuz var. Bu sene de arkadaşlarımızla istişare ettiğimiz zaman Türkiye genelinde kurslarımızda hangi kurs, kurs merkezimizde eğitim öğretim açılışını, startını verelim diye düşündüğümüzde şu an Milli Eğitim Bakan Yardımcısı olan, üç ay önce Genel Müdürümüz olan Doktor Ömer Faruk Yelkenci ile beraber, o zaman Yasemin Hocam'la beraber görüşmüştük. Şu an yirmi üç tane kurs merkezimiz var ee, ve tek e, kadın kurucu temsilcimiz Yasemin Ungan hocamız olduğu için bu sene Türkiye genelinde eğitim öğretimi startını Bandırma'dan verme kararı almıştık. Resmi olarak ufak tefek gecikmelerden dolayı bugüne kaldı. Bu vesileyle tüm Milli Eğitim camiamızın eğitim öğretim dönemini kutluyorum. Gelen misafirlere ben de tekrardan hoş geldiniz diyorum. Allah utandırmaz diyorum.
İki dakikada müsaade istiyorum. Miniklerimizin size küçük bir şarkısı olsun. Yağmur daha bekliyor. Küçüklerimizi sahneye alalım alkışlarımızla.
Bilginin verimli toprağında biz Hayata atılan bir adımı yazdık hep başa birikim.
Cumhuriyet özgürlüktür, İçimizde var bir neşe. Yurdumuzun dört bir yanı bayram çünkü bak güneşe. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutluluklar ve gururla geleceğe koşacağız. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutluluklar ve gururla geleceğe koşacağız. Benim ülkem şenlik bugün, her yerinde bayram bugün. Sen de bize gel istersen, Cumhuriyet demek bugün. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız.
Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız.
Kanalımın linkini şuraya. Yani şuralara bir yere bırakıyorum. Neredeydi uzay?
Vallahi iyiyiz, koşturuyoruz işte. Evet.
Marifetiyle, Eskiden marifetiyle, Bandırmayı yeniden marif haline
Şöyle yiyecek bir şey.
Geçelim.
Ben Kocaeli'de yaşıyorum hocam.
Genel Müdür Yardımcısı Önder Bey.
Hocam.
Gel Akın gel. Ömer bitirdik İstanbul'u otururken ya.